Selam arkadaşlar. Bugün tek blok Minecraft, One Block Minecraft her neyse işte ondan oynuyoruz. Bu video için yaklaşık 1,5 yıl geç kalmış olabilirim. Ama olsun. Hadi o zaman geçelim. Mantığımız bu. Hani kırıyoruz, yeni blok geliyor, kırıyoruz, yeni blok geliyor. Bilmeyenler için diyorum. Seviye seviye oluyor bu blok muhabbeti işte. Birinci seviyemiz bittiğinde bölümü de bitireceğim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da ikinci videonun, yani bu bölümün ikincisinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. O zaman biraz hızlandırayım. Hem sizin de canınız sıkılmamış olur. Şimdi çalışma masasını yaptık. Bir seviyede atlıyoruz. İşte tahta malzemeleri geçtik. Bize lazım olacak kürek ve balta gördüğünüz gibi. O zaman biraz daha hızlandırıyorum. Şimdi birazcık büyütelim burayı. Zamanı geldi. Evet, ayarı verdik. O zaman kasılmaca. Evet, ilk evcil hayvanımız da çıktığına göre evet, deve. Olur ya, olur. O zaman devam edebiliriz kazmaya. Ana, bir tane daha çıktı lan. Aman aman. Ama buraya doğru gelmeyin ya. Kürek kırıldı. O zaman bir kürek daha yapalım. Çok güzel yapıyorum değil mi? Bayağı hızlıyım. O zaman devam edelim de siz buraya geldikçe ben rahatsız oluyorum. Olmaz böyle. Neyse, tek başına takılmaya devam. Yapacak bir şey yok. Yalnız geldik, yalnız gideceğiz. Ana, aksilot muydu bu?
Bak bunu beslerim. Yapacağım yani. Bunu besleriz. Bunu da kaç.
Şu lafı söyle, yakışıklı mı değilsin? Ha, yakışıklı değilim. Çok yakışıklı.
Neyse ondan işte. Sen şurada dur şimdilik. Ben seni kurtaracağım bu hayattan, tamam mı? Ne kadar tatlı ya. O zaman devam edelim. Aha sandık. Aha su kovası. Bak bunu alırım, su kovası lazım. Bizim aksilot için alalım. Ki kaybolmasın. Gel bakayım bıcı bıcı, gel gel. Ucu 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 ucu. Tamam, sen artık bu sandığın içinde biraz takılacaksın. Yapacak bir şey yok. Aksiyotumuzun adı ne olsun? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda isim koyarım yani. O zaman devam ederken evet, seviye 2'ye geçtik. Bu video burada biter. Video sevdiyseniz, hani nasıl desem, sevmediğiniz kısım varsa yorumlara yazın. Ona göre ikinci videoda dikkat ederim. İşte şu an gördüğünüz gibi adamız böyle. İkinci videoda geliştirmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.